Toyota, Honda, Nissan, Mitsubishi. Japonya dünya otomotiv devlerinin doğduğu yer. Peki bu devlerin hüküm sürdüğü bir pazara bir Türk markası nasıl girmeyi başardı? Bugün size Karsan e-JEST'in Japonya ve İngiltere yollarında nasıl büyük bir devrim yaptığını anlatacağım. Ama sıkı durun, çünkü bu sadece bir başlangıç. Karsan'ın bundan sonraki hedefini duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlışarj. Elektrikli araçlara, yenilikçi otomotiv teknolojilerine ve Türk markalarının global başarılarına ilgi duyuyorsanız doğru yerdesiniz. Hemen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videoda sadece e-JEST'in Japonya'daki başarısını değil, Karsan'ın İngiltere'ye girişini, teknik detayları, küresel rekabeti ve gelecekte hangi pazarlara açılabileceğini de öğreneceksiniz. Ama en büyük sürprizi videonun sonlarına sakladım. Eğer Karsan'ın hangi pazarda devrim yaratmaya hazırlandığını öğrenmek istiyorsanız videonun sonuna kadar bizimle kalın. Karsan 1966 yılından beri Türkiye'nin en köklü ticari araç üreticilerinden biri. Ancak son yıllarda elektrikli ve otonom araçlarla dünya çapında büyük bir yükselişe geçti. Peki Japonya gibi bir pazarda Karsan'a neden ihtiyaç duyuldu? Japonya mükemmel tren ve otobüs ağlarına sahip olsa da dar sokaklar ve kırsal alanlar için kompakt, esnek ve verimli toplu taşıma araçları eksikliği yaşıyor. İşte tam burada Karsan e-JEST devreye giriyor. Peki neden Japonya'da e-JEST tercih edildi? E-JEST 135 kW gücündeki BMW elektrik motoruyla sıfır emisyon sağlıyor. 88 kWh batarya kapasitesiyle 210 kilometreye kadar kesintisiz yol alabiliyor. Sadece 1 saatte hızlı şarj, 4 saatte ev tipi şarjla tam dolum. Bağımsız süspansiyonu sayesinde binek araç konforu sunan tek elektrikli minibüs. Japon şehirlerinde gürültü kirliliğini azaltıyor, enerji tasarrufu sağlıyor. Dar sokaklara uygun 6 metrelik kompakt tasarımıyla dar Japon sokaklarında bile mükemmel manevra kabiliyetine sahip. Japon yetkililer e-JEST'in test sürüşlerinde performans, konfor ve menzil açısından rakiplerinden daha üstün olduğunu doğruladı. Bu sayede Karsan, Japonya'da bir Avrupalı marka olarak elektrikli minibüs pazarına giren ilk şirket oldu.
Karsan, Japonya'da başarıya ulaştıktan sonra hemen ardından İngiltere'ye açılma planlarını duyurdu. İngiltere, sağdan direksiyonlu araçların kullanıldığı en büyük pazarlardan biri. Karsan, Japonya'da sağdan direksiyonlu e-JEST modelini geliştirerek bu modeli İngiltere'ye de uygun hale getirdi. Peki Eurobus Expo 2024'te tanıtılan sağdan direksiyonlu e-JEST İngiltere'de hangi hedeflere sahip? İlk etapta 10 adet e-JEST gönderilecek. İlk teslimatlar 2025'in Şubat ayında yapıldı. Hedef 100'den fazla satış yapmak. Büyük belediyelerle görüşmeler devam ediyor. Uzun vadede Londra, Manchester gibi büyük şehirlerde kullanılacak. İngiltere'de çevreci ve kompakt elektrikli minibüslere olan talep hızla artıyor. Bu da Karsan e-JEST'in İngiltere pazarında büyük bir başarıya ulaşmasını sağlayabilir. Karsan'ın hedefleri sadece Japonya ve İngiltere ile sınırlı değil. Peki sırada hangi ülkeler var? ABD ve Kanada'ya giriş yapacak. Hidrojenli otobüs modelleri geliştiriliyor. Otonom sürüş teknolojileri üzerine çalışmalar hızlandı. Orta Doğu ve Asya pazarlarına açılacak. Özellikle e-ATA hidrojen modeli Avrupa'nın ilk hidrojenli toplu taşıma aracı olarak büyük ilgi görüyor. 500 kilometre menzil sunan bu otobüs sadece 7 dakikada dolum yapabiliyor. Karsan artık küresel mobilite sektöründe lider olmaya hazırlanıyor. Karsan'ın Japonya başarısından ve İngiltere pazarına girişinden bahsettim. Ancak bunlar Karsan'ın küresel stratejisinin sadece küçük bir parçası. Türkiye'den çıkıp dünya pazarında adından söz ettiren bir markanın bu noktaya nasıl geldiğini, hangi aşamalardan geçtiğini ve gelecekte hangi adımları atacağını anlamadan bu hikayeyi tamamlamış sayılmayız. Şimdi Karsan'ın büyük vizyonuna, elektrikli dönüşümde nasıl fark yarattığına ve gelecekte küresel mobilite dünyasında nasıl bir yer edinmek istediğine yakından bakalım. Bugün dünya genelinde elektrikli toplu taşıma dönüşümü hızla yayılıyor. Ancak bu dönüşüm sadece içten yanmalı motorların yerine bataryalı sistemler koymakla gerçekleşmiyor. Yeni nesil elektrikli araçlar düşük işletme maliyetleri, yüksek verimlilik, dijital bağlantılı sistemler ve otonom sürüş gibi yeniliklerle birlikte geliyor. Peki Karsan bu dönüşümde nasıl lider olmayı başardı? Karsan Avrupa'da tamamen elektrikli ticari araç portföyü sunan ilk markalardan biri oldu. Günümüzde e-JEST, e-ATAK ve e-ATA serileri farklı segmentlerde elektrikli mobilite çözümleri sağlıyor. E-JEST Avrupa'nın en çok satan elektrikli minibüsü.
E-Atak elektrikli minibüs segmentinde lider. E-Ata büyük otobüs segmentinde hızla büyüyor. Birçok yerli üretici sadece Avrupa pazarına odaklanırken Karsan farklı kıtalarda büyümeyi hedefleyen tek Türk ticari araç üreticisi. Bugüne kadar 1100'den fazla Karsan elektrikli araç dünyanın dört bir yanında aktif olarak kullanılıyor ve 160 milyon kilometreden fazla yol kat etti. Bu batarya ömrü, bakım maliyetleri ve kullanıcı geri bildirimleri açısından büyük bir veri seti sunuyor. Karsan sadece elektrikli araç üretmiyor. Aynı zamanda şehirlerin şarj altyapısına uygun çözümler sunuyor. Filo yönetim sistemleri sayesinde operatörlere enerji yönetimi ve uzaktan teşhis desteği sağlıyor. Bu stratejiler Karsan'ın rakiplerinden farklı bir noktada olmasını sağladı. Peki bu başarı nasıl sürdürülebilir? Elektrikli dönüşüm toplu taşımanın geleceğini değiştirirken sıradaki büyük devrim ise otonom sürüş ve hidrojen yakıt teknolojileri olacak. İşte Karsan'ın bu alandaki devrim niteliğindeki projeleri. 1. Karsan tamamen sürücüsüz çalışan ilk Türk elektrikli otobüsünü geliştirdi. Otonom e-Atak. Seviye 4 otonom sürüşe sahip olan model kendi kendine şerit değiştirebilir, trafik ışıklarını algılayabilir ve duraklara otomatik yanaşabilir. 8 metrelik kompakt tasarıma sahip olan model özellikle kampüsler, havaalanları ve özel ulaşım hatları için mükemmel bir çözüm. Finlandiya, Almanya ve Romanya gibi ülkelerde test edilen otonom sürüş algoritmalarıyla gerçek yol koşullarında güvenli performans sunuyor. Otonom e-Atak şu anda Norveç ve Romanya'da aktif olarak hizmet veriyor ve yakında daha fazla ülkede yollarda olacak. 2. E-Ata Hidrojen, Avrupa'nın ilk Türk hidrojenli otobüsü. Elektrikli araçlar büyük bir devrim ancak menzil sorunu nedeniyle bazı bölgelerde hidrojenli araçlar daha avantajlı olabilir. Bu yüzden Karsan e-Ata hidrojen modelini geliştirdi. Yakıt hücresi teknolojisi sayesinde sürekli yüksek performans sağlıyor. Sıfır karbon emisyonu ile çevre dostu bir model. Bu model Almanya ve Fransa gibi ülkelerde büyük ilgi görüyor. Yakında daha fazla şehirde hidrojenli toplu taşıma çözümleri sunulması bekleniyor. Peki Karsan bu kadar kısa sürede nasıl dünya çapında bir marka haline geldi? Türkiye'deki birçok otomotiv üreticisi sadece Avrupa pazarına odaklanırken Karsan, Japonya, Kanada, ABD, Orta Doğu gibi farklı pazarlara açılmayı hedefliyor. Karsan hızlı adaptasyon özelliği sayesinde sağdan direksiyonlu e-JEST modeli Japonya için geliştirildi ve hemen ardından İngiltere'ye adapte edildi. Bu hız Karsan'ı rakiplerinden ayırıyor. Sen neredeysen Biz oradayız stratejisiyle Karsan satış sonrası destek ağını Avrupa'da güçlendirdi ve şimdi Japonya, İngiltere ve Kanada'da da bu sistemi yaygınlaştırıyor. Karsan'ın büyüme stratejisi belediyeler ve filo yöneticileri için uzun vadeli yatırım avantajları sunmaya dayanıyor. Düşük bakım maliyetleri, enerji verimliliği ve genişletilmiş servis ağı Karsan'ı rakiplerinden ayıran en önemli unsurlar. Türkiye'nin en büyük elektrikli araç Ar-Ge merkezlerinden biri Karsan'a ait. Burada batarya teknolojileri, otonom yazılımlar ve verimli enerji çözümleri üzerinde çalışmalar yapılıyor. Bu gelişmeler Karsan'ın gelecekte bir Türk otomotiv devi olarak dünya sahnesinde önemli bir yere sahip olacağını gösteriyor. Japonya'da başlanan yolculuk İngiltere ile devam ediyor ve sırada daha büyük hedefler var. Sizce Karsan'ın bir sonraki adımı ne olmalı? ABD'ye mi açılmalı yoksa başka bir pazara mı girmeli? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Burası Hızlışarj. Daha fazla içerik için kanala abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.